Merhaba sevgili arkadaşlar. İnanın bu videoyu çekmek için şu bahçenin içinden adımımı attığım ilk andan itibaren böyle var ya, heyecandan dizlerimin bağı çözüldü. Hayırdır Harun Hoca, seni bu kadar heyecanlandıran şey neydi diye soracak olursanız, HAFIZ'I ŞİRAZİ'NİN kabrindeyiz arkadaşlar. Makamındayız. Muhteşem böyle duygusal farklı bir atmosferi olan bir yer. Ve biliyorsunuz şairleri ve yazarları doğdukları ülkede, şehirde veya evde veya da kabirlerinde sizlerle onların kitaplarını paylaşmaya çalışıyorum. Bugün sırada kim var? Bugün sırada büyük şair, şiir dünyasına adeta bir sultan gibi mührünü vurmuş olan HAFIZ'I ŞİRAZİ'NİN divanı. Onu tanıtmak için, bu eseri tanıtmak için buradan daha güzel neresi olabilirdi ki? Tabii ki başka bir yer olması mümkün değildi. Evet, İran'dayız, Şiraz'dayız, HAFIZ'I ŞİRAZİ'NİN kabrindeyiz. Size onun divanını tanıtmak istiyorum. Ben onu Kapı Yayınları'nın Hicabi Kırlangıç tarafından çevrilen çevirisinden okudum. Kütüphanemde bu vardı. Gelirken yanıma bu eseri aldım. Ama bu eseri İş Bankası Yayınları da Abdülbaki Gölpınarlı gibi dev büyük bir isim tarafından çevrildi. Siz tercihinizi bundan veya İş Bankası Yayınlarından çıkan çeviriden yana kullanabilirsiniz. Tabii ki takdir edersiniz ki arkadaşlar, bir şiiri yazıldığı ana dilden alıp başka bir dilin içerisine çevirmek gerçekten çok zor. Belki manayı verebiliyorsunuz, o da kısmen, yine tamamen değil, ama o şiirsellik, o ahenk maalesef tabii ki başka bir dile çevrildiğinde muhakkak o özünden, ruhundan bir şeyler eksiliyor. Ama bu yine de Hafız'ın divanını okurken alacağınız muhteşem bir şiir ve ruhsal bir zevk olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Evet, Kapı Yayınları'nın Hicabi Kırlangıç tarafından çevrilen bu eseri yaklaşık 550 sayfalık bir eser. Birçok yerini çizdim, defterlerime not aldım, dostlarımla, arkadaşlarımla paylaştım. Bugün de bu satırları, işte bu gazelleri, şiirleri, menkıbeleri, kasideleri yazan bu büyük insanın kabrine gelmek nasip oldu. Bu çok istediğim, arzu ettiğim, hayalini kurduğum şeylerden bir tanesiydi. Ya şimdi bu işte yazarlar, şairler veya tarihin bir döneminde yaşamış bu isimler belki birçoğumuz için işte hep duyduğumuz, kulağımızın aşina olduğu ama sanki böyle Dağların ardında böyle gizemli bir sis bulutunun içerisinde varla yok, gerçekle hayal arası isimlermiş gibi, işte Sadi Şirazi, HAFIZ'I ŞİRAZİ gibi. Ama işte geliyorsun arkadaşlar buraya, bu kabri görüyorsun. Burada onun mezarının başında durup tabii ki duamızı okuduk, fatihalarımızı okuduk ve onun divan kabrinin başında onun eserini alıp onun eserinden bir şeyler okumak, onu artık gerçekten yaşamış, var olan etten kemikten bir gerçeklik haline çeviriyor. O mekanda bulunmak size bu duyguyu yaşatıyor. Tabii şu benim çok hem dikkatimi çekti, hem mutlu etti, hem de beni biraz hüzünlendirdi. Buraya geldiğimiz andan itibaren yani görüyorsun bir şaire verilen bu değeri, bu saygıyı, bu hürmeti gördüğünde etkilenmemek mümkün değil arkadaşlar. Sadece Şiraz'dan değil, İran'ın dört bir köşesinden, Orta Asya'dan, Pakistan'dan, Hindistan'dan, Türkiye'den, Anadolu'dan, dünyanın dört bir köşesinden insanlar buraya geliyorlar. Hafız'ın kabrinde onu anıyorlar, yad ediyorlar, dua ediyorlar, şiirlerini okuyorlar. Ya bu gerçekten yani insanın bundan etkilenmemesi mümkün değil. Hafız dediğim gibi işte Şiraz'da doğmuş, şiirlerini burada yazmış ama yaşadığı dönemde de çok büyük saygı görmüş. Yani o dönemde burada kim hüküm sürmüşse işte hükümdarlar, sultanlar, prensler, hepsi ona çok saygı göstermişler, değer vermişler, baş tacı etmişler, sarayında onu baş köşeye oturtmuşlar ama Hafız hiçbir zaman bir saray şairi olmamış. Ya içinde yaşadığı bu coğrafyanın insanlarını hayatın gerçekliğinden alıyor, şiirleriyle, kelimeleriyle adeta onlara kanat takıp onları işte şiirin, edebiyatın, duygusallığın, o ruhsal yolculuğun uçsuz bucaksız okyanusuna getiren bir isim HAFIZ'I ŞİRAZİ. Hatta İran'da şöyle söyleniyor, bunu birçok arkadaştan duyduk. Her evde mutlaka bir Kur'an-ı Kerim varsa bir tane de Hafız'ın divanı vardır. Ya bir şaire gösterilen bu saygı, bu hürmet gerçekten beni çok etkiledi. Eminim aynı şeyleri sizler de hissedeceksiniz. Bir de bir Hafız'ın hayatını okurken yaşadığı bir hikaye var. O beni çok etkiledi. Malum Timurlar buraya geliyorlar. Efendime söyleyeyim geldikleri zaman işte bu bölgeyi alıyorlar. Aldıktan sonra bu yöre halkına işte vergiler koyuyorlar. O vergi konulan isimlerden bir tanesi de Hafız. Ama Hafız diyor ki Timur'a ben bu vergiyi ödeyemem. Buna böyle bir imkanım yok. Onun üzerine Hafız'ın bir şiirinde şöyle bir söz söylüyor. Diyor ki ey Şiraz'ın diyor Türk'ü, senin diyor Türklere yönelik de çok güzel cümleleri var arkadaşlar. Senin diyor yanağındaki bir bene bütün diyor Hindi, Çin'i, bütün Semerkant'ı diyor o Şiraz'ın Türk güzelinin yanağındaki bene diyor değişmem. Bu beytini hatırlatıyor ona Timur. Yani madem bu kadar zenginsin, bir tane Türk'ün benine bütün Semerkant'ı, Hindistan'ı bahşediyorsun. Neden diyor o zaman sana koyduğum vergiyi ödemiyorsun? O da diyor ki işte o cömertliğimiz bizi bugün bu vergiyi ödeyemeyecek hale getirdi. Hafız evet Farsçanın yetiştirdiği en büyük şair. Yani bunu ben mi söylüyorum? Hayır, bunu bütün otoriteler söylüyor. Yani Semerkant'tan Hindistan'a, Şiraz'dan İsfahan'a, İsfahan'dan Konya'ya, İstanbul'a kadar bu coğrafyada Farsça söylenen şiirlerin sultanı, bir numaralı ismi olarak anılıyor, biliniyor. Hafız'la ilgili başka neler söyleyebilirim size? Ya arkadaşlar, aradan geçmiş 800 yıl. Adam hayata öyle kelimeler bırakmış, öyle cümleler, öyle beyitler, kasideler, gazeller, şiirler bırakmış ki 800 yıl boyunca dönüyor duruyor, dönüyor duruyor, bıkmadan, usanmadan. Ya bir şey yani bal yersin, baldan usanırsın ya. Özellikle Farsça okuyan arkadaşlar bunu söylüyorlar. Hafız'ı okumakla bıkamazsın. Okursun, bir daha okursun, bir daha okursun, bir daha okursun ama bıkmazsın. Ya 800 yıl önce söylediği şiirler halen bugün söyleniyor. Onun mesela Muhsin Namjo gibi, biraz bu coğrafyanın kültürünü bilen arkadaşlar bilecektir. İşte Muhsin Namjo gibi birçok ünlü şarkıcı da Hafız'ın şiirlerini şarkıya çevirmişler. Oralarda da söyleniyor. Birçok ismi etkilemiş. Sadece bu coğrafyadaki isimleri değil. Aynı zamanda Anadolu'da Osmanlı döneminde divan edebiyatının büyük Türk şairlerinin de hepsini etkilemiş bir isim HAFIZ'I Şirazi. Yani buradan bir daha şunu söylemek, bir daha dile getirmek istiyorum. Sultanlar gider, padişahlar gider, şahlar gider, imparatorlar gider ama şairler ve yazarlar kalır. Sovyetler yıkılır, Stalin gider, Tolstoy, Dostoyevski gitmez, Alman İmparatorluğu yıkılır, Hitler gider, Johann von Goethe gitmez. Ve niceleri gider, Yaşar Kemaller, Sabahattin Aliler, Yahya Kemal Beyatlılar gitmez, kalır, yaşar. O yüzden Sözün gücü o kadar kıymetli ki ve de susturulamaz. Bunun da altını çizmek lazım. Evet, Hafız gelmiş, yaşamış, bu coğrafyaya sesini, sözünü, soluğunu bırakmış ve gitmiş. Gidince unutulmuş mu? İşte unutulmamış. Aha kalktık. Anadolu'dan, Karadeniz'den bilmem kaç bin kilometre yol yaptık. Onun mekanına geldik. Dualarımızı okuduk, onu hatırladık, onu yad ettik ve onu işte gördüğünüz gibi sizlere anlatıyorum. Demin konuşurken bir küçük espri yapmıştık. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tane arkadaşım dedi ki, ya dedi işte Hafız dedi o dönemde diyelim ki bir sultana veya buradaki bir beye, bir şaha bir şiir yazdığında neredeyse ona yani o kadar büyük hürmet gösteriyor ki işte şahlar, padişahlar, herkes. Yani bir şiir için hani bu kadar büyük ikram edilmesi doğru mu gibilerinden. Ya arkadaşlar 800 yıl önce Twitter yok, Facebook yok, televizyon yok, CNN International yok, Times yok, hiçbir şey yok. Bir padişah için HAFIZ'I ŞİRAZİ gibi bir dev ismin şiirine muhatap olmak, yani bir şaha bir şiir yazması bugün Times'ta kapak olmak neyse, CNN International'ın ana haber bültenine konuk olmak neyse o dönemde o. O yüzden Hafız tarafından bir şiirde konu edilmiş olmak o dönemin bütün yöneticileri ve önde gelen isimleri için belki de olabilecek en önemli payelerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, söylenecek söz çok. Tabii ki biliyorum bu mekanı merak ediyorsunuz. Onu videonun sonunda kısa bir video ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Kitabı sizlere bir daha gösteriyorum. Hafız Divanı, şiiri sevenler için vazgeçilmez bir eser. Kütüphanenin raflarında mutlaka saygın yerini alması gereken bir eser. Ben şimdi buradan çıkacağım. Sadi Şirazi'nin makamına, kabrine gideceğim. Orada yolculuğumuza devam edecek ve oradan da size yine merhaba diyeceğim. Evet arkadaşlar, İran'dan, Şiraz'dan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Kitapla kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.